Her şeye rağmen, bir eşinizden ayrılıp da yerine başka bir eşle evlenmek isterseniz, ayrıldığınız hanıma yük yük mehir vermiş de olsanız içinden en küçük bir şey almayın. Yoksa onu almayı mümkün kılacak bir boşanma yoluna başvurup, iftirada bulunacak ve göz göre göre çok büyük bir günaha mı gireceksiniz? Hem nasıl alabilirsiniz ki? Birbirinize karılıp katıldınız. Aynı yastığa baş koydunuz ve eşleriniz sizden haklarını gözetme konusunda sağlam bir teminat da almışlardı. Daha önce olup bitenlerin hukuki neticelerinin sabit bulunması ve onlardan dolayı artık üzerinizde vebal olmaması. Bir tarafa, bundan böyle babalarınızın ve dedelerinizin nikahladığı ve onlardan geriye kalan kadınları nikahınıza almayın, nikahlı bulunduklarınızdan da ayrılın. Hiç şüphe yok ki bu, Allah'ın gazabına sebep olan büyük bir hayasızlıktır. Ve ne iğrenç bir yoldur o. Ey mümin erkekler, şunlarla nikahlanmanız size haram kılınmıştır. Öz veya üvey, anneleriniz, kızlarınız ve torunlarınız, öz veya üvey, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, aranızda haramlığa sebep olan kan yakınlığı, mukabili süt yakınlığı bulunanlar, kayınvalideleriniz ve kendileriyle gerdeğe girdiğiniz eşlerinizden olup da yanınızda kalan veya kalmayan üvey kızlarınız, kendileriyle gerdeğe girmeyerek evlilik tamamlanmadan ayrıldığınız eşlerinizin kızlarını nikahlamanızda ise beis yoktur. Keza, öz oğullarınızın eşleriyle evlenmeniz ve iki kız kardeşi ve hala veya teyze ile yeğenini nikahınız altında birleştirmeniz de haram kılındı. Ancak daha önce geçen geçmiştir. Çünkü Allah, kullarının günahlarını çok bağışlayandır. Bilhassa mümin kullarına karşı hususi rahmet ve merhameti pek bol olandır.